Nabersiniz millet, ailenizin gloryası canlı yayında. Kendinden iki kat büyük bisikletli bir çocuk görürsen küçük başkan tek başına mahalleyi kurtarmaya çıkmış demektir. Şu her yerdeki kayıp ilanları da nedir?
Hey, mahkeme binasına bakın.
Apartmana mı dönüştürüyorlar?
Her şey böyle başlar. Beyazlar bez çantalarla geliverir. İlk işaret daima budur.
Burada ne arıyorsun dostum?
Boşuna mücadele etme. Seni yeryüzünden sileceğiz. İğrenç mahluk.
Bronx'u vampirler bastı.
Slim'in kaybolmasını hiç kimse umursamaz.
Neden? Çete üyesi diye mi?
Hayır dostum. Çünkü o Bronx'u bizim gibi.
Şu an mahallede çok fazla şey oluyor. Gözünüzü dört açın.
Pekala.
Kaçık gibi konuştun dostum.
Geçimini neyle sağlıyorsun?
Emlakçılıkla.
Etrafta vampirler dolanırken hala geceleri nasıl dışarı çıkabiliyorsunuz? Bize sarımsak lazım ve birkaç ahşap kazık. Hem de hemen şimdi.
Meskene gidiyorum. Hepsinin kökünü kurutacağım.
Daha bir gece geçirdik ve şimdiden vampirler ve haydutlar peşime düştü.
Vampir! Kaçın!